Evet arkadaşlar, yükümüzü yükledik. Hayırlısıyla çıkışımızı yapıyoruz şimdi. Evet, buranın girişi çıkışı biraz sakat arkadaşlar. Mecburen dingilin tekini kaldırdık. Tek dingil havada döneceğiz burayı. Şurası kasıntılı. Kasıyor arabayı çok aşırı derecede. Oy oy oy. Oy. Aslında şu ileri gidip oradan dönebilirdim de. Polis ceza meza yazar şimdi, orta oralara dolaşmayayım bir de. Vallahi dorsenin arkası sürttü ya. O kadar kastı yani, düşünün. Dorsenin arkası rampada kaldı. Sürttü. Evet, dönüşlerde dingili mecbur kaldırıyoruz arkadaşlar. Çünkü tonajlı yük. Dönerken lastiği gümletebiliyor. Çünkü bayağı bir makaslıyoruz burada. Böyle. Evet. Ya Allah, bismillah. Evet. Uzun bir aradan sonra böyle çıktık gidiyoruz arkadaşlar. İşlerin tadı tuzu kalmadı. Daha yapılacak halden çıktı. Aklımızda da kötü kötü düşünceler var. Yapsak mı yapmasak mı tereddütte kalıyoruz.
Hayırlısı bakalım. Rabbim hayırlısını göstersin. Hayırlısı neyse o olur. Şansımıza da arkadaşlar tuğlamız ineceği yer de güzel. Aradım inşaat sahibini. Gösterdi bana tuğlanın nereye yıkılacağını. Mesafe gidiş güzergahı da güzel. Şehir içine pek girmiyoruz. Gebze'ye gidiyoruz ama Gebze'nin içine girmeyeceğiz büyük bir ihtimalle. Çünkü arkadan beri dolaş gel dedi bana. Şehir içine girmeden rahat bir şekilde gelirsin dedi. Bakalım hayırlısı. Yarın ola hayır ola. Oraya kadar bir sağ salim gidelim de. Gördüğünüz gibi Boyabat'ta kar yok arkadaşlar. Kar nerede var? Tıranaza yukarı var. Tünele yukarı. Aşağı dönüşte biraz var. Ondan sonra yok. Yani Gerze'de, Boyabat'ın tünele gelene kadar oralarda kar yok. Bir tünelin girişine doğru var biraz. Bir de tüneli çıktıktan sonra var. Ondan sonra normal. İnce ince bir arada çiseliği duruyor, çiseliği duruyor. Kar yok yani. Şu anda buralarda. İleriye doğru bilmiyoruz. Hava kapalı. İleriye doğru. Durum neyi gösteriyor? İlerledikçe bakacağız. Tuğla'yı ara atmadıkları zaman arkadaşlar daha buradan Boyabat'tan çıkmadan aha burada yatıyor tuğla. Yani burası biraz keskin. Yukarıdan aşağı bırakıyoruz arabayı. O da oynamaya başlıyor tuğla. Evet, yollarda aşırı derecelerde kazalar olmuş arkadaşlar. Kış ayı malum. Tırlar kaza yapmış, otobüsler kaza yapmış. Rabbim kimseye kaza bela göstermesin. Kötü bir durum, ağır bir durum.
O yüzden biraz dikkatli olalım arkadaşlar. Lütfen. Kullandığımız araçlar ağır araçlar. Otobüs olsun, tır olsun, kamyon olsun. Bunlar ağır araçlar arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Rabbim tüm meslektaşlarımızın yar ve yardımcısı olsun. Hepimiz. Evet, attıralım şu rampaların tozunu mozunu. Düzünü müzünü, buzunu muzunu. Karını kışını. Bu ne ya? Otobüs eskort eşliğinde mi geliyor? Mi? Vallahi otobüs dedim eskort eşliğinde geliyor ama değilmiş ya. Normal polis geliyormuş. Küheylan kükrüyü kükrüyü. Özlemiş yolu ya.
Benim çekici lastiğiyle Dorse'nin şeytan lastiğinin havası inmiş. Arabada hava hortumu vardı. Arabadan hava çektim. Onları şişirdim, size göstereceğim de videoyu çekmeye kimse yok orada arkadaşlar. Çeken kimse olmayınca hem lastik şişirip hem video çekemedim yani. İkisini de şişirdim gayet güzel. Öyle döndüm yola, devam ediyorum.
İşte böyle durumlarda yanında biri olsa ne güzel oluyor böyle. Her türlü şeyi gösterebiliyorsun videoda. Mesela ta arabanın önünden ta dorsenin şeytana kadar hava hortumu var. Hortumu çektim, oradan hava vurdum. Aynı lastikçilerin hava hortumu gibi hava hortumu var. Arabanın kompresöründen hava basıyor ya. Çalıştırdığın zaman havalar dolu iken mesela oradan hava basabiliyorsun lastiklere. Şuraya da tünel yapıyorlar. Buradan ta ileriye bağlayacaklar yolu da. Bu tüneli son anda vazgeçtiler burada herhalde. Üstüne de beton santrali kurdular. Oraya bayağı bir açtılar da orayı. Tünel haline getirdilerdi. Son anda vazgeçtiler. Niye vazgeçtiler bilmiyorum. Bunlar ne değil buralarda acaba?
51 biraz bozuldu ama yapacak bir şey yok. 51 solladım, biraz bozuldu ama neye bak kardeş, yapacak bir şey yok. Sürmesini bilmiyorsan sürmeyeceksin o arabayı. Dayı senin yaptığın iş mi ya? Şimdi senin orada ben seni nasıl sollayayım orada? Tam viraja girerken. Mahvettin beni ya. Az bırak gaz basaydın ya arabaya. Aha. Ay anam ay. Oy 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 oy. Ay. Yapacak bir şey yok. Biraz gaz kestik ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Gaz kesmeseydik burayı sıyırıp çıkacaktık bak. Aha, düştük. Aha düşürdü biz. O orada olmasaydı ben burayı rahat 11'den sıyırıp çıkıyordum işte.
Tam virajda. Dar giremedim viraja. Mecbur, mecbur geniş girdim. Geniş girince de arabayı yatırıyor arkadaşlar. O yüzden hız kesmek zorunda kaldım. Çiselemeye başladı. Evet, böyle önünüz arkanız boş olduğu zaman arkadaşlar böyle virajlara rahat girebiliyorsunuz. Arabayı kastırmadan, yatırmadan. Ama işte önünüz arkanız dolu olduğu zaman bu hareketi yapamıyorsunuz. Sağ şeritten direkt gitmen gerekiyor. O yüzden daha yavaş girmen gerekiyor. Buradan Ayancık, Türkiye'de o taraflara yol gidiyor arkadaşlar. Bu aradan doğru. Ben bu yoldan bir sefer gittim. Çok dağlık bir yol böyle. Çok virajlı. Hem de kışın gittim. Gittiğime de pişman oldum ama bir kere girdik yola. Yapacak da bir şey yok ama kamyonla. Kamyonu o kadar etkilemiyor kış. Yani kalmadığın müddetçe sıkıntı yok. Karda. Şu arabalar çok güzel ya. Kedi gibi arkadaşım ama vız diye fırlıyor yerinden ya. Çok seri. Çok atik bir araba. Ama çok dar. Dar. Yani normalde benim gibi bir aileye göre bir araba. Benden daha böyle geniş bir aileye yaramaz. 3-4 kişilik bir ailelik araba. Daha fazlasına yaramaz. Çünkü dar arkadaşlar. Yani yarın bir gün uzun yola çıktığın zaman rahat gidecek. Arabanın içinde. Öyle milleti kutu gibi, kibrit kutusuna sıkıştırır gibi gitmeyecek. Yanındakiler rahat edecek böyle biraz gangrıla gangrıla oturacaklar. O yüzden tam 4 kişilik araba. Ama kilolu olmayacak ha. Zayıf olacak o 4 kişi.
Ben hastayım Fiorino'ya abi. Fiorino. Tam bana göre 10 numara bir arabaydı ya. Vardı bizde Fiorino. Tam bizim için yani, benim ailem için idi. 10 numara bir arabaydı. Yalnız işte müşterisi çıktı, verdik. Zaten birader onu satmak için almıştı. Hani elimde dursun diye almadı. Dorse morse alırken dedi takasa kullanırım diye almıştı. Böyle müşterisini bulunca da verdik. Ama 10 numara bir araba abi. Ben seviyorum Fiorino'yu. Şimdi 1.3 Doblo var. 1.3 Doblo'ya göre 1.3 Fiorino daha ideal. Çünkü 1.3 Doblo'da kupa ağır geliyor. Arabanın rampası olmuyor arkadaşlar. 1.3 Doblo'nun rampası yok. Rampayı gördü müydü bayılıyor. Ama Fiorino öyle değil. Kupa hafif olduğu için taksi gibi gidiyordu böyle. Neyse arkadaşlar, yağmur yağmaya başladı. Yağmur videonun kalitesini bozuyor. Burada videomuza son verelim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.